Muhyiddin İbnül Arabi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin özel duası. Hizbut Devrul Ala. Bu mübarek dua dünya ve ahiretimiz için her hayırlı istek, her hayırlı hacet, her türlü sıkıntıdan kurtulmak için okunabilir. İş bulmak, hayırlı rızık kapısı bulmak, evlilik isteği, rızık sıkıntısı, borçlar, her türlü istek. Eğer hayırlı ise Rabbim şu isteğini sana sunuyorum, kabulünü diliyorum diyerek okuyun. Gerçekten bir hazinedir ve iki tarafı keskin kılıç gibidir. Çok kere tecrübe edilmiş ve her seferinde sonuç alınmıştır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey sonsuz dirilik, canlılık sahibi hay olan! Ey kendi varlığıyla kaim olun, mevcudatı varlığıyla var kılan, kayyum olan Allah'ım! Seninle korundum, lütfen beni koru. Bismillah zırhıyla, hakikatiyle, korunmasıyla, kifayesiyle de bunu ikram eyle Ya Rabbi. Ey başlangıcı olmayan, evvel olan, ey sonu olmayan, ahir olan Allah'ım! Maşallah, la kuvvete illa billah hazinesinin dairesinin içindeki gaybi sırlarla o kıymetli dairenin içerisine lütfen beni de al Ya Rabbi. Ey hoşgörülü, halim olan, ey her türlü şeyi örten, kapayan, gizleyen, settar olan Rabbim! Ve'tesimu bihablillahi ayetinin sırrıyla tesettürü, hicabı, korunma ve kurtulma vesilesiyle lütfen bana da korunmayı, örtünmeyi nasip eyle. Ey her şeyi ihata eden, kuşatan, muhit olan, ey kudreti her şeye yeten, kadir olan Allah'ım, zalike hayrun, zalike min ayatillah ayetinin bereketiyle, emniyet süruruyla, giysilerin en hayırlısı olan takva libasından giyinenlerden olmayı, aziz ve güçlü kuvvetinle lütfen nasip eyle Ya Rabbi. Ey karib, ey mucib, ve ma hum bi darrina bihi min ahadin illa biiznillahi ayetin manasıyla, korunmasıyla, hürmetiyle lütfen beni, nefsimi, ailemi, dinimi, malımı, evlatlarımı, evimi icabet eyle. Koru ve kurtar Ya Rabbel Alemin. Ey belaları reddeden, mani olan, ey faydaları veren, nafi olan Allah'ım!
Ehazetuhu haşyetun min azabillah ayetlerinle, esmalarınla, kelimelerinle şeytanın şerrinden, sultanın şerrinden ve herhangi bir zalimin veya haklarımı gasp etmek isteyen zorbanın şerrinden lütfen beni koru Ya Rabbi. Ey zillete düşüren, değersiz kılan, muzil olan, ey zarar vereni yaptığının karşılığıyla ödeştiren, muntakim olan Allah'ım, zulmedici kulların ve onların yardımcıları, eğer bana kötü tuzak hazırlamışlarsa onların işitmelerine, kalplerine, basiretlerine femen yehdihi min ba'dillah ayetindeki gibi bir perde koyarak kurtarıcım ol lütfen Ya Rabbi. Ey ishar ettiklerini geri alan ve her şeyi kudreti altında tutan, kabız olan, ey dilediği her şeyi ortadan kaldıran kahhar olan Allah'ım, bana tuzak kuranların mekirlerine, hilelerine, azaplarına karşı فَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ ayetinin sırrıyla, manasıyla yardımcı olduğun kullarının arasına beni de lütfen dahil eyle. Tuzakçıları da rezil, mağlup ve perişan olarak reddet. Kifayet eyle. Onları sana havale ediyorum Ya Rabbi. Ey zatına ve sıfatlarına fenalık, noksanlık, sınırlılık ve hiçbir şekilde kusur bulunmayan, subbuh olan, ey mukaddes ve arı kuddüs olan Allah'ım! Akbil ve la tehaf inneke minel alemine bi fadlillahi ayetindeki münacatın lezzetini lütfen bana tattır ve bu ayetin fazlıyla, sırrıyla emniyet içerisinde bulunanlardan olmayı da nasip eyle ya Rabbi. Ey zarara uğratan, her şeyi kabul edilenin mutlak var edicisi dar olan, ey ölümü tattıran ve dilediğine dönüştüren, mumit olan Rabbim! Fekuti'a dabirul kavmillezine zalemu velhamdülillahi rabbil alemin ayetinin sırrıyla zulme saplanan kavimlerin kökü kesilmiştir. Çok şükürler olsun sana. Lütfen yine zalimlere vebalini, nikalini, zevalini tattır Ya Rabbi. Ey yakin halini yaratan, selam olan, ey gaybın sonsuz sırlarına açık idrakı oluşturan, mümin olan Allah'ım!
Allah'ım düşmanların devletine karşı lehumul buşra fil hayati dünya ve fil ahireti la tebdile li kelimatillahi ayetinle dünya hayatı için müjdeler verdiğin, dünya ve ahiret hayatı için ise sözlerinde, vaatlerinde bir değişiklik bulunmayan Rabbim, bu ayetin sırrıyla lütfen beni de huzurlu eyle Ya Rabbi. Ey sonsuzluğuyla azamet sahibi, azim olan, ey izzet bahşeden ve dilediğince değerli kılan, muiz olan Allah'ım. Ve la yahzunke kavluhum innel izzete lillahi ayetindeki sırrınla celallik sultanlığının, saltanatının ve gururunun verdiği azametli korkutucu tacınla beni taçlandır. Ey zatıyla tüm kemal sıfatlarına sahip ve tek hükümran celil olan, ey sonsuz manalara sahip, yegane üstünlük sahibi ve üstünlüğünü de ancak kendi kendiyle değerlendiren kebir olan Allah'ım. فَلَمَّا رَأَيْنَهُ اَكْبَرْنَهُنَّ وَقَطَعْنَ اَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَا حَاشَا لِلّٰهِ ayetinin sırrıyla verdiğin celallik, mükemmellik, ikballik, yüce azamet ihtiva eden cübbeyi bana giydir ya Rabbi. Ey eşi benzeri olmayan, aziz olan, ey aşk kaynağı, sevilen, gerçek ve tek mutlak varlık vedud olan Allah'ım. Yuhibbunehum kehubbillah vellezine amenu eşeddu hubben lillah ayetinin sırrıyla, lütfuyla, ülfetiyle, yakınlığıyla bana karşı kullarının kalplerine sevgi, sadakat, meveddet eyle ki böylece bu kulların gönüllerine itaat etsinler ve boyun eğsinler Ya Rabbi. Ya Rabbi, bugünün hürmetine bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eyle. Bizi sana layıkıyla kulluk yapmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.